Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle artık bayağı bir zengin olacağız arkadaşlar. Bir de niye oyuna başladım bir gece oldu? Evet arkadaşlar, oyun arkada açık kalmış. O yüzden gece oldu. Ama biz gece değil lan. Biz bir uyuyalım hele. Neyse hadi bakalım. Direkt gece olmuş arkadaşlar. Lan köylü uyan ya. Uyan. Bir uyuyalım arkadaşlar. Bugün bayağı bir zengin olacağız. Bir türlü kaydedemedim videoyu ya. Hep mahvettiler videomu. Sabote ettiler arkadaşlar. Videomu sabote ettiler. Hep yanımda konuşuyorlar. Diyorum yanımda konuşmayın. Video çekiyorum, illaki konuşuyorlar. Bir de arkadaşlar bayağı bir kemik tozu ve bayağı bir demir aldım arkadaşlar. Ve tam tarlayı biçiyordum. Hep bir geldiler yanıma, hep konuşmaya başladılar diyorum. Video çekiyorum, anlamıyorlar. Vallahi başka odaya gittim illaki. Başka odaya gireyim yine geliyorum. Neyse devam edelim biz. Durmak yok, pes etmek yok. Bu tarlayı biraz daha büyüteceğiz çok yakında ya da başka bir tarla falan alırız. Ee, biraz daha biraz daha havuç ekelim arkadaşlar. Havuç da ekelim. Biraz daha patates. Potato, regular potato. Biraz potato ekelim arkadaşlar, tamamdır, aynen. Bayağı bir kemik tozu alalım. Böyle arkadaşlar, yani bakalım. Devam edelim. Bayağı bir yani arkadaşlar steklerce kemik tozu aldım. Ee, şöyle hadi bakalım. Yani artık ne yapalım arkadaşlar, bir saat ekinlerin büyümesini bekle bekleyemiyoruz. Büyüdüğü gibi ve köyler e, köyler hemen alıyor o ekinleri. O yüzden de sıkıntı arkadaşlar. Bu tarlayı da her şeyi sığdıramıyoruz burada. Sıkıntı orada işte. O yüzden biraz daha daha büyük bir tarla yapacağız çok yakında. Yani çok yakında dedim. Ee, ne yapalım? Yani uygun bir zaman. Hadi bakalım. Ee, şimdi çapamız yok bu arada arkadaşlar. Çapa da lazım olacak bize. Artık bugün bu işi noktalıyoruz arkadaşlar. Bugün bayağı bir zengin olacağız. Yani artık ne yapalım arkadaşlar? Yani zengin olmak gerek arkadaşlar. Bu köyde para lazım bize. Yani gerçekten para lazım. Tamamdır. Bayağı da bir kırdık arkadaşlar. Bugün full tarlada çalışacağız arkadaşlar. Yani full değil de o altmış iki patates. O bayağı iyi. Bunların hepsini bu tarafa ekeyim. Özellikle patatesleri e, ekeceğim. Çünkü arkadaşlar bunların hepsini satacağım arkadaşlar. Buğday da satacağım. E, bayağı bir şey satacağım yani arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Şöyle buğdayları da koyduk. Biraz kemik tozu. Bayağı bir kemik tozu aldım arkadaşlar. Bakalım başka tarlalardakini de artık çalacağız arkadaşlar maalesef. Ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Kemik tozu bitti. Tamam, devam edelim.
Devam ki. Biraz da tarlalardan alacağız. Çünkü arkadaşlar buraya her şeyi sığdıramıyoruz. Kır şunları. Şunu da. Aynen. O kırk tane tohumumuz var. Bunları da ne yaparız? Gübreleyicide gübreleriz arkadaşlar. Yani gübreleyicide bir işimiz olmayınca gübreleriz. Yani bayağı bir steklerce arttıktan sonra e, gübreleyicide gübreleyeceğiz. Hı. Bu arada patates kaç stektir ya? Kaç stek falan gelmiştir. Yani öyle düşünüyorum. Aha yirmi üç, iki bir buçuk stek kadar gelmiş. Bir dakika, satabildiğim kadar satacağım arkadaşlar. Bayağı da buğdayımız var diye düşünüyorum. Artık bu işi noktalayacağız arkadaşlar. Artık biraz tahıl sıkıntımız vardı. Onu da çözdük arkadaşlar. Lan pancar hala yok mu? Pancarımız yok. Bir dakika, biraz pancar ekeceğim arkadaşlar. Pancarımız hiç yok. Bunu yeni fark ettim. üç tane tohum ya. Gerçekten mi? dört tane ektim, üç tane oldu. Neyse. Lan bu arada bu pancarı ekince neden odun böyle odun koyma sesi geliyor arkadaşlar? Onu anlamadım ha. Pancarı kırınca odun e, kırma sesi geliyor. Hatta odun koyma sesi arkadaşlar. Çok saçma. Pancarı koyunca öyle, e, pancarı kırınca ve koyunca e, odun kırma sesi geliyor. Odun e, odun sesi geliyor arkadaşlar. Çok saçma değil mi? Yani neyse. Biz bayağı bir pancar ekelim arkadaşlar. Çünkü genelde pancar satan, pancar alan köylü var. Hadi bakalım. Bugün artık bayağı bir zengin olacağız arkadaşlar. Çok zengin olacağız. Bakalım ne kadar olmuş. on sekiz tane yani satacağız bunu şimdi. Şimdi çiftçi abi, çiftçi abi. Pancar satacağım şimdi sana. Tamam oğlum sat. Tamamdır arkadaşlar. Güzel. Bakalım arkadaşlar. Oo beş yüz zümrüt iyi. Şu pancarı şunu alalım. Tamam. Hadi bakalım, bir tane daha çiftçi var şurada. Bu çiftçi buğday. Tamamdır. Bundan da bayağı bir aldık. Şu buğdayla şuraya koyalım. Uy, yedi zümrütümüz olmuş arkadaşlar. Şimdi patatesçiyi bulalım. Patatesçi Selami'yi bulalım şimdi arkadaşlar. Lan patatesçi Selami sen misin lan? Yok sen değil misin? Sen topçu musun? Aynen. Sen topçu satacağız seni. Arkadaşlar bakın zengin evi. O zengin içeride takılmacalar yapıyor ha. Aynen. Bayağı iyi değil. Arkadaşlar zenginle aramızda bir düşmanlık oluyor bazen ama <laughs> ne yapalım, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Abi bir saat bu çiftçiler neden hiç çalışmıyor arkadaşlar? Ne takılıyorsunuz? Çalışın lan. Bu arada çok yakında bir köyü de geliştireceğiz arkadaşlar. Çok küçük bir köy. Bir dakika arkadaşlar, öğle mi? Öğlen olmuş lan, öğle namaz. Hemen bunları satıp öğle namazını kılacağım arkadaşlar. Minecraft'ta bile kılacağız yani. Hah yakaladım. Lan bu da buğdaymış. Neyse ben hemen bir öğle namazını kılayım arkadaşlar.
Tamamdır arkadaşlar. Öğle namazını kıldım. Siz de için namazınızı aksatmayın. Kılın arkadaşlar. Sevaptır, farzdır. Yani e, cennete gitmek istiyorsanız namaz namazınızı hiç aksatmayın. Allah. Düştük. Tezgah lan bu. Arkadaşlar vallahi eğer gif koyabilseydim e, tezgah lan bu gifini koyacaktım arkadaşlar. <laughs> Neyse. Devam edelim biz. Oo inekçik, seni yağ <laughs> seni yiyeceğim çok yakında. Neyse biraz ineği korkut tuk desek arkadaşlar bir türlü patatesçiyi bulamadık ya. Biz şurada zengin olmaya çalışıyoruz ama patatesçi köylüyü bulamıyoruz. Orada bir tane aslında bu patatesçi mi acaba? Çok merak ettim valla. Ben, oğlum niye sana takas yapamıyoruz? Allah anlamadım ki ya. Herhalde gübreleyici, gübreleyici e, ulaşamıyor ya, o yüzden herhalde o iş e, istasyona gitmesi gerekiyor ya da çitin arkasında olduğu için. Aa, burada çiftçi var. Lan bu da buğday. Arkadaşlar patates satan patates e, patates satacağımız yere gitti ya. Daha demin bir tane patates alan bulmuştuk. O patatesçiyi bulmamız gerek arkadaşlar. Patatesçi abi, patatesçi abi neredesin lan? Arkadaşlar bulamıyorum. Allah, burada bir tane çiftçi var. İnşallah. Ya bu da turp ya. Bu da değil dedim de bu da turp. Burada bir tane var. Ya abi inşallah sen patatesçisindir. Ha çok şükür. Allah şükür. Bin şükür. Ha. O yedi, o on zümrütümüz ol, olmuş. Artık fakir değiliz arkadaşlar. Çok şükür artık fakir değiliz. Çok şükür kurtulduk. Neden şarkı uyduruyorum bilmiyorum ben de. Lay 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 lay. Evet arkadaşlar çok şükür artık fakir değiliz. Çok şükür, bin şükür, yüz şükür. Çok şükür artık fakir değiliz arkadaşlar. Vallahi neyse ki kurtulduk be. Çok şükür arkadaşlar, şu pancarları ekelim. Arkadaşlar hep pancar var ya. Hep pancarcı e, köylüler var. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Pancarcı peyamiler var. Patatesçi selamiler ve pancarcı peyamiler. Aynen. Evet artık köy, ben bile zenginim artık arkadaşlar. Artık bana pis fakir demeyecekler. Artık bana dolaşma lan orada pis fakir diye bağırmayacaklar. Artık ee, artık beni herkes sevecek arkadaşlar. Ve herkes sayacak, sevecek sırf param var diye. Allah Allah. Oğlum bunlar da ne para göz köylüler. Harbiden lan sırf paramız oldu diye yani bizi sevecekler mi? Normalde de sevsinler arkadaşlar. Ayıptır, günahtır vallahi. Neyse ben öyle. <laughs> Neyse ben de çok konuştum bu arada arkadaşlar. Kafanız karışmıştı şimdi. Neyse bakalım devam edelim biz. Bayağı bir zengin olduk. Artık bugün zengin olduk arkadaşlar. Valla bayağı iyi oldu. Devam edelim biz. Bir de akşam olmak üzere. Bunların hepsini... Oğlum bu ne lan? Şu sesi dinleyin. Odun kırma sesi geliyor.
Gördünüz mü? Pancardan odun sesi geliyor arkadaşlar. Bu çok saçma. Gerçekten çok saçma. Benim de niye kayıt sırada şarjımı on beşe düşür. Çok da şarjım ona gidiyor. Öyle bence fayda başına gelmiyor. Kaç saat? Ha pancarcı ne haber? Oo, kim bilir kaç zümrütümüz oldu arkadaşlar. Oy, on üç zümrüt. İşte bu be. İşte bu. Neyse devam edelim. Abi biraz kırıyorum bunları, hakkını helal et. Tamam, helal olsun. Zaten artık sen de zengin oldun herhalde artık değil mi? Artık fakir değilsin. Aynen fakir değilim artık. Teşekkür, teşekkür ederim de neden sırf ben zengin olunca beni seviyorsun? Ne bileyim, bu köylüler de böyle. Hı, anladım. Tamam. Köle çok kötüymüş. Arkadaşlar burada artık akşam oluyor. Ben biraz evimde vakit geçireceğim arkadaşlar. Artık biraz evimde vakit geçireyim yani. Sıkılık ya. Vallahi şöyle bir oh mis gibi yemek yiyeceğim. Şey pancar mı yiyeceğiz arkadaşlar? Pancar çorbası mı? Yok ya. Neyse. Neyse. Şu etlerimizi yiyelim öyle. Oh mis gibi. Mis gibi mis gibi. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Bir de niye hiç yeme sesi geliyor gelmiyor onu anlamadım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda hoşça kalın. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.